Merhaba, ben Toprak Sunar. Bugün Caddebostan sahildeyiz. Kadim kültürden gelen hareketleri deneyimleyen insanlarla beraber buluşmaya çalışacağız. Onların bu hareketleri ne kadar sıklıkla yaptıklarını ve neden tercih ettiklerini merak ediyoruz işin açıkçası. Şimdi o kişileri bulup onlarla tanışıp onlarla beraber hareket rutinine girmeye çalışacağım. İsterseniz bu arkadaşları aramaya çıkalım. Kolay gelsin, merhaba. Ben Toprak Sunar, personal trainer'ım. Yoga yapıyorsunuz herhalde.
Evet.
Bizim bir programımız var. Kadim kültürden gelen hareketleri deneyimleyen insanlarla beraber buluşuyoruz. Onların neden tercih ettiklerini, ne yararları gördüklerini merak ediyoruz. Siz de bu konudaki tecrübelerinizi bize aktarır mısınız?
Ruh, zihin, beden bütünlüğünün önemli olduğunu düşünüyorum. O yüzden de kendimce bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Hem meditasyon hem yoga hareketleri. Tabii ki çok bir, eee, derin bilmiyorum hangi hareket neden yapıldığını. Valla sizden bilgi alırsam ben daha mutlu olurum. <chuckles>
Önce isterseniz ne seviyede bir yoga yaptığınızı görelim. Daha sonra bunu beraber değerlendiririz.
Olur, harika olur.
Hazırsan başlayalım Meltem istersen. Anladığım kadarıyla güneşe selamlama yapıyorsun.
Evet.
Peki bunları kendin mi öğrendin yoksa bir eğitim aldın mı?
Yok, eğitim almadım. Toplu yoga ortamlarında birazcık bulunmuştum. O kadar.
İstersen bugün bu hareketleri beraber yapalım ve bu hareketlerin ne işe yaradığını sana anlatmaya çalışayım.
Olur, harika olur.
Şimdi down dog hareketiyle başlayalım istersen. Evet. Burada sırtını içeri alabildiğin kadar alman gerekiyor. Yani omurganı burada ne kadar düzleştirebilirsen, evet, o kadar hareketin faydasını görebilirsin. Eğer arka tarafın çok gerginse, bacakların arkası, dolayısıyla evet, dizlerini hafiften bükebilirsin.
Evet. Hı hı.
Yine parmak uçlarını durursun.
Hı hı.
Dizlerini bük biraz daha. Sırtını içeri al biraz daha. Gövdeni biraz daha içeri al.
Harikasın. Zaman içinde bunu rutin olarak daha sık yaparsan her geçen gün o gerginliğinin gittiğini göreceksin ve daha rahat yaptığını göreceksin. Sen çok sık yapmadığını söyledin. Evet, yani hareketleri doğru seçiyorsun. Zaten beş tane veya altı tane bir hareket olması gerekir. Dolayısıyla her gün çok terlemeden, çok yorulmadan, kendini rahatlatmak için, bedenini dengelemek için yaptığın hareket rutini aslında. Ve bence de yeterli bir hareket rutini. Zaman içinde o kas bölgelerinin daha esnediğini, daha açıldığını göreceksin. Ve daha konforlu bir hayat yaşayacaksın aslında. Yogadaki dilini bilmiyorum ama herhalde biz kobra diyoruz fitness'ta. Yukarı doğru bakıyorsun. Omurganı esnettiğimiz bir hareket. Bir yapar mısın kobrayı da? Evet.
Bildiğim kadarıyla.
Gayet güzel. Karşıya bakıyorsun. Bu hareketi niçin yaptığını biliyor musun?
Hayır.
<laughs> Yine aynı şekilde aslında bu da omurganı yukarı doğru açmak için yaptığım bir hareket.
<chuckles>
Aslında bizim omurga dediğimiz şey ne kadar esnekse, ne kadar hareketliyse bizler o kadar sağlıklı bir bireyleriz. Yani yogada da aslında bu denge çok önemlidir. Yani omurganı esnetmek, onu harekette tutmak bu beş harekette kadim kültür bize sunmuş. Şimdi diğer hareketimiz neydi? Pigeon yapıyorduk herhalde değil mi ondan sonra? Evet, onu da yapalım istersen. Pigeon güvercin hareketi.
Evet.
Evet, buna doğru.
Doğru başlıyor muyum?
Gayet, gayet güzel. Aynı şekilde kobra pozisyonundasın. Karşıya bakıyorsun. Çok iyi. Burada kalçan yere değiyor gördüğüm kadarıyla. Aynen. Bu da gerçekten kalça eklemini açmak için yaptığımız bir hareket. Kalçan ne kadar gerginse aslında kalça ağrıları çeker ya, çok oturan insanlarda gerçekten bu problem çok fazladır.
Evet. Hı hı.
Hareketsiz, çok oturan insanların kalçaları çok gergin olur. Dolayısıyla hani gergin bir kalçayı açmak için yapılabilecek en güzel hareketlerden birisi de bu. Bunu aynı şekilde uzanarak da hareketi devam ettirebiliyoruz aynı şekilde.
Imm, peki bekleme süreleri nasıl olmalı?
Aslında burada bekleme süreleri dediğimiz şey, o kası açtığına inanıyorsan, rahatlattığına inanıyorsan bırakabilirsin. Yoga hareketleri herhalde o zamanki dervişler, keşişler, yoga guruları tarafından beden ve ruhu buluşturmak üzere yaptıkları bir ibadet formundayken daha sonra bunu halka yaymışlar. Aslında beş hareket insan bedenini dengelemek için gayet yeterli. Yani gerçekten omurganı açıyorsun, kalçanı açıyorsun, bacaklarını kuvvetlendiriyorsun, kollarını kuvvetlendiriyorsun. Şimdi baktığın zaman bu kadar yeterli bir beş hareket bütün toplumu eğitmişken şimdi inanılmaz bir fitness endüstrisi var. İnanılmaz bir hareket çoğunluğu var. Ve bu kadar hareket çoğunluğu içinde başarılı olan insanlar var tabii. Ama bir onun kadar başarısız insanlar da var fitness yapıp da hala omurgası açık olmayan, kalçası açık olmayan, kolları yeterince kuvvetsiz olan, karnı kuvvetsiz olan insanlar var. Benim sana tavsiyem şu olacak. Bir eğitmen olarak en gergin yerini söyleyeyim. Bacaklarımızın arkası dediğimiz kısım var ya, hamstringler.
Doğru, evet.
Çok gergin, kalçan açık. Omurgan öne doğru gergin. Çok açık değil ama yukarı doğru çok açık omurgan.
Eğer bence sadece arka kas grubunu daha çok çalışırsan, oradaki gerginliği alırsan büyük ihtimal daha keyifli bir şekilde yapacaksın. Ve her gün yapmaya çalış bence. Şimdi şöyle bir şeyimiz de var aslında programda. Bir de diyorum ki hani sana bir hareket göstereyim. Sen o hareketi yapmaya çalış.
<chuckles> Çok zor olmasın.
Yine bugün hareketten, yani yogadan seçelim hareketimizi.
Tamam.
İstersen ben önce yapayım bu hareketimizi. Daha sonra sen yapmaya çalış. Yapamaman çok önemli değil. Önemli olan denemen. Turna duruşu yapalım, tamam mı? Ellerimiz üstünde. Böyle durduğumuz.
Yani el bileklerim, eee, çok zayıf ama deneyelim.
Bence daha mantıklı. Ama deneyeceğiz değil mi?
Tamam.
Hadi süper. Elleri koydun. Evet, dizlerini koltuk altlarını veya onun üstüne doğru geçiriyorsun. Ellerine güç verip dengede kalmaya çalışıyorsun.
<chuckles> Bir saniye falan herhâlde.
Bence bir kere daha dene. Harikaydın. Bundan sonra daha sık deneyerek aslında bu hareketi oturtabilirsin. Bu bizim challenge dediğimiz şey aslında insanın kendisiyle challenge'ı. Eğlenerek yaptığı, başkasıyla yarışmadığı, zamanla yarışmadığı bir challenge. Tamamen amacımız eğlenmek, hareketi de eğlenceye alet etmek aslında. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Vallahi bizi bu alana konuk etti şu anda. Biz senin konuğun olduk.
Sağ olun, ben de çok mutlu oldum.
Çok da keyifli vakit geçirdik.
Toprak Hoca'yla çok keyifli bir pratik gerçekleştirdik. Teşekkür ediyorum tekrar. Çok kıymetli bilgiler gerçekten bu bahsettiği beş hareket kadimden gelen. Gerçekten onu hayatımızın her gününe dâhil etmek bir fark yaratır diye düşünüyorum. Çok keyifliydi.
Bugün Meltem'le beraber bir yoga deneyimi yaşadık. Aslında çok basit hareketlerle, atalarımızın bize gösterdiği, bildiği hareketlerle insan bedeninin nasıl dengelenebileceğini, nasıl sağlıklı kalabileceğini görmüş de oluyoruz aslında. Meltem'in ne bir kilo problemi var, ne başka problemi var. Ama bir şekilde bedenine saygı duyuyor ve bu saygıyı hak ettiği gibi bedenine aktarmaya çalışıyor. Dolayısıyla spor ne bir kilo için yapılabilir, ne de başka bir şey için yapılabilir. Sağlıklı bir ekleme sahip olmak için yapılabilir. Daha dinç olmak için yapılabilir. Çok kasılmış, gerilmiş, hareket etmemiş omurgamız için yapılabilir. Aslında bugün şuradaki beş harekette bütün bunları sağlayabildiğimizi gördük. Saatlerce koşmanıza gerek yok, saatlerce yürümenize gerek yok. Sadece bedeninize saygı duyun ve gerektiği ilgiyi gösterin, yetecektir. Umarım sizler de bu deneyimleri yaşar ve gereken saygıyı bedeninize gösterirsiniz. Bir dahaki programda görüşmek üzere.